Değerli arkadaşlarım, herkese tekrardan merhabalar. İlk videomuzda tabii ki Orta Asya'da kurulan ilk Türk toplulukları ve Türklerin kavimler göçüyle birlikte Avrupa'da kurmuş olduğu topluluklardan bahsettik. Bu videomuzda ise Orta Asya'da kurulan diğer Türk boyları ve kurulan diğer Türk devletlerinden bahsedeceğiz. Bunların içerisinde en önemlileri bizim için Köktürkler, Kutluklar ve Uygurlarken diğer Türk devletlerinin de siyasi tarihlerinden bahsedeceğiz. Öncelikle Köktürklerden konuşalım. Köktürkler nasıl kuruldu? Tabii ki Asya Hun Devleti'nden sonra Orta Asya'da hakimiyet kuran Avar Devleti'nin içerisinde bizim e, boy halinde yaşayan Türk toplulukları olarak nitelendirdiğimiz Töleslerin çıkarmış olduğu isyanlar olduğunu görüyoruz. Töles isyanlarının bastırılmasında Avar Hakan'ına yardımcı olan Demirci Aşina sülalesinden olan Bumin dediğimiz kişi isyanı bastırılmasında etkili olacaktır ve isyandan sonra bir mektup aracılığıyla Avar Hakan'ın kızını isteyecektir. Avar Hakan'ın kızını isteyince tabii ki kendisi bir demirci olduğu için e, kaba bir şekilde reddedilmesinin sonucunda bu sefer kendileri kendi Aşina sülalesine mensup olan boyları bir araya toplayıp büyük bir isyan çıkartacak ve bu isyanın neticesinde Bumin Kağan ve kardeşi İstemi Yabgu'nun önderliğinde biz Köktürk Devleti'nin kurulduğunu biliyoruz. Köktürk Devleti Ötüken'de kurulmuş ve Türk adının resmi bir ifadede geçmiş olduğu ilk devlettir. Yani Türk adıyla kurulan ilk Türk devletidir. Kurucusu bizim için Bumin Kağan'dır ve İstemi Yabgu'yla birlikte, kardeşiyle birlikte ülkeyi yönetecektir. Yani ben burada ne görüyorum? İkili teşkilat görüyorum. İkili teşkilat şeklinde Doğu bölgesi bizim için kutsal olduğu için İl Kağan unvanıyla tahta çıkan Bumin Kağan doğuda ve İstemi Yabgu'ysa kardeşi olarak Yabgu diyorum zaten. Kültür uygarlıkta ne demek istediğimi anlayacaksın. Batı'da devletin politikalarına yön verecektir. Burada biz şunu görüyoruz. İstemi Yabgu'nun batı politikası bizim için çok önemli. Çünkü İstemi Yabgu İpek Yolu mücadelesi için coğrafyada göreceksin şimdi harita üzerinde bazı devletlerle ittifak kurarak bazı devletlerle mücadeleler verecektir. Harita üzerinden şöyle İstemi Yabgu'nun batı politikasını göstermem gerekirse biz Türklerin yaşam alanlarının şu bölgeler olduğunu söyleyelim. Yani Köktürklerin şu bölgede anlaşılabilir olsun diye Çin olduğunu varsayalım. Nitekim İpek Yolu'nun şöyle gittiğini, bu kısımda hakim olan devletin Akhunlar olduğunu, Asya Hunlarının devamı niteliğinde olduğu söylenmektedir. Şu bölgede biz Sasani varlığının olduğunu İran dolaylarında ve tabii ki Anadolu'da bu dönemde Bizans, Bizans devletinin varlığını biliyoruz. Hocam İstemi Yabgu ne yaptı? İstemi Yabgu İpek yoluna hakim olabilmek için önce Sasanilerle ittifak kurup Akhunları yıkmıştır. Hocam Akhunlar Türk değil mi? Türk. İşte burada İstemi Yabgu milliyetçiliğe aykırı bir davranış sergilemiştir. Sasanilerle işbirliği kurarak Akhunları yıkmışlar ve Akhunların hakimiyetinde bulunan İpek Yolu toprakları ikisi tarafından paylaşılmıştır. Daha sonraki süreçte Bizim için Orta Asya Türk devletleri içerisinde Bizans ile ilk defa ilişkiler kuranların Köktürkler olduğunu biliyorum. Çünkü Bizans'la bu dönemde ittifak kurup Sasanileri zayıflatacaklardır. E hocam neyle haberleşecekler bunlar? Birbirlerine elçi göndereceklerdir. Bizim için Türklerin Bizans'a gönderilen elçisinin ismi Maniyek. Nitekim Bizans'ın ise Köktürklere göndermiş olduğu elçinin ismi de Zemarkos'tur ki burada çok ilginç bir bilgi vardır. Zemarkos Köktürk topraklarına geldi ve geldiği dönemde de o dönemlerdeki Kağanlardan birinin, aileden birinin öldüğü söylenir. Tabii ki Türkler yasta. Yasta olduğu dönemde Bizans'tan bir elçi gel- gelmiş. Artık adam nasıl bir kaba bir ta- yani hareket mi gösterdi, ne yaptıysa adamı çok sert bir şekilde tehdit edeceklerdir. Diyeceklerdir ki canımızı sıkmayın. Orta Asya'dan çıkarız Dinyeper'e, hatta Konstantin'e kadar gelebiliriz ifadeleri akademik kaynaklarda geçer. Demek ki bu Köktürkler o kadar büyük bir devlet teşkilatlanması kurmuşlardır ki Batı'da bulunan Konstantin'den, Ukrayna'da bulunan Dinyeper'den ve Batı coğrafyasından demek ki haberdar olduklarını görüyoruz. Nitekim sağlanan ittifak neticesinde Sasanilere saldırılar düzenlenmiş. Dikkat, Akunları Sasanilerle birlikte yıktılar ama Türkler Bizans'la birlikte Sasani Devleti'ni yıkamadılar, zayıflattılar ifadelerini kullanabilirim. Ve Köktürklerin bu dönemde Azerbaycan bölgesine de hakimiyet kurduklarını biliyorum. Tabii ki Bumin Kağan döneminden sonra bizim için en parlak dönem gelecektir. En parlak dönem Mukan Kağan dönemi olacaktır Köktürklerde. Mukan Kağan döneminde toprakların Kore'den Karadeniz'e kadar uzandığı söylenmektedir ki yine Batı kanadında İşbara'nın var olduğunu görüyorum ve Mukan Kağan döneminden sonra Tapo Kağan başa geçecektir. Tapo Kağan döneminde Tapo'nun şahsi olarak Budizmi benimsediğini görüyorum. Dikkat, şahsi olarak benimsemiştir. Halkıyla da bu yüzden arası açılmıştır ki tabii ki Tapo'nun Budizmi benimsemesinden dolayı halkıyla arasının açılması devletin yıkılmasına tam anlamıyla neden olmamıştır. Bu etkilidir ve biz Tapo'dan sonraki dönemde yaşanan taht kavgaları neticesinde Tardu'nun batı kanadında İşbaran'ın oğlu Tardu'nun bağımsızlığını ilan ettiğini, yani Batı Köktürk Devleti'ni kurduğunu ve bu şekilde Köktürklerin iki kısma, Doğu ve Batı Köktürkler olarak ikiye ayrıldığına, zamanla da tabii ki yaşanan taht kavgaları ve entrikalar neticesinde Çin hakimiyetine girdiklerinden bahsedebiliriz ki bu dönem bizim için elli yıl sürecektir. elli yıllık Çin hakimiyetine hüzün dönemi ya da fetret dönemi ifadeleri kullanacak ve elli yıllık süreç içerisinde Türkler istiklal ayaklanmaları gerçekleştirilecektir. Bu Türklerin yapmış olduğu istiklal ayaklanmalarından ilki Kürşat ayaklanmasıdır. Kürşat ayaklanmasıyla ilgili çok çeşitli bilgiler vardır. Şöyle kısaca bahsetmem gerekirse Kürşat otuz dokuz arkadaşıyla birlikte Çin'in merkezine gidecektir. Amacı burada Çin İmparatoru falan değildir. Gidip burada Çin'in veliahtını ele geçirmek isteyecek. Ancak hava muhalefeti, yani yaşanan yoğun yağış, fırtına neticesinde bunu yapmaktan vazgeçecekler ama geri dönüş yolu da nehrin taşmasından dolayı tıkandığı için burada Kürşat ve arkadaşları katledilecektir. Başarısız bir ayaklanmadır ama önemi bizim için nedir? Türklerin ilk milli istiklal ayaklanmasıdır diyebiliriz Kürşat ayaklanması ile ilgili. Sorularda belki karşına çıkabilir diye isim olarak bil. Yine bu dönemdeki Türk komutanlarından Nişifu ve Funiyen ayaklanmalarının da çıktığını, başarısız olduklarını ve bu dönemde biz Kutluk ayaklanmasının başarıya ulaşan ayaklanma olduğunu biliyorum ki Kutluk zaten Kutluk Kağan'ın isminden geliyor. Kutluk Kağan yapmış olduğu ayaklanma döneminde burada bir adamla tanışacaktır. Adamın adı tabii ki Tonyukuk'tur. Vezir Tonyukuk'tan bahsediyorum. Vezir Tonyukuk'la birlikte ülkeyi kuracaktır ve kendisi derleyen, toplayan anlamına gelen İlteriş unvanıyla tahta çıkacaktır. Ve Vezir Tonyukuk burada çok önemli. Vezir Tonyukuk burada ikinci adam, vezir zaten. Bu adama diyoruz ki biz Apa Tarkan. Nedir hocam Apa Tarkan? Kültür uygarlıktan aslında sizler konu anlatımından biliyorsunuz. Apa bizim için sivil yönetici. Tarkan ise askeri komutandır. Demek ki bu adamın hem askeri hem de sivil yetkileri vardır. O yüzden Apa Tarkan unvanıyla bilinir. Aynı zamanda biz Türklerin Bismarck'ı olduğunu biliyoruz. Hocam Bismarck kim? Bismarck aslında on dokuzuncu yüzyılda Almanya'nın siyasi birliğinin sağlandığı dönemde Kral Wilhelm'in yanındaki ikinci adamdır. Almanya'da siyasi birliğin sağlanmasında etkilidir. Tıpkı Vezir Tonyukuk da Türklerin bu dönemde siyasi birliği sağlamalarında önemli bir rol oynadığı için kendisine ilerleyen dönemde akademisyenler Türklerin Bismarck'ı ifadesini kullanacaklardır ki kendisi çok cömert bir adammış. Ee, yani hesapları hep o ödermiş demek ki. Elbisesi yağlı ünvanıyla da bilinen kişi Vezir Tonyukuk'tur bizim için. Ve tabii en parlak dönem bizim için Kapgan Kağan döneminde yaşanacaktır. Kapgan Kağan dediğimiz kişi Türk tarihinin en büyük fatihlerinden biri olarak bilinir. Ve biz e, burada bir itilaf olduğunu biliyoruz. Kutlukların en parlak dönemi Kapgan Kağan döneminde mi yaşanmıştır? Bilge Kağan döneminde mi yaşanmıştır? M E B kitabıyla akademik kaynaklar arasında farklılık, eski M E B kitabıyla yeni M E B kitabı arasında da farklılık gösterir bu bilgi. O yüzden biz bunu yapmış olduğumuz araştırmalar neticesinde Kutluk Kağan kabul etsek de sorularda karşınıza Bilge Kağan geldiğinde de niye böyle geldi demeyin. İtilaflı bir konu olduğu için suya sabuna fazla dokunulacağını düşünmüyorum. Nitekim Bilge Kağan döneminde biz ee, şunun yaşandığını biliyoruz.
Kapgan Kağan çok sert bir adam. Sert politikalar izliyor ve bu sert tutumu neticesinde çıkan bir isyan neticesinde öldürülecektir. Öldürüldükten sonra tahta tabii kendi oğlu geçecek ama kendi oğlu basiretsiz olduğu için tahta kabul edilmeyecektir. Ve bizim için Bilge Kağan, kardeşi Kültigin ve tabii ki onları eğiten Vezir Tonyukuk ülkeyi yöneteceklerdir ki bu dönemde biz Türk tarihinin ve edebiyatının ilk yazılı eserleri olarak kabul edilen Orhun abidelerinin dikildiğini söyleyebilirim. Zaten bu sene çıkmış K P S S sınav sorusu oldu. Bu Orhun abideleri kültür uygarlık kısmında zaten detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Bilge Kağan, kardeşi Kültigin ve Vezir Tonyukuk adına dikilmiştir. Tekrar ediyorum, Türk tarihinin ve edebiyatının ilk yazılı örnekleri Orhun abideleri olarak kabul edilir. Orhun abideleri Köktürkler döneminde değil, ikinci Köktürkler yani Kutluklar dönemine aittir diyebiliriz. Bilge Kağan döneminden sonra tahta geçen basiretsiz hükümdarlar ve yine yaşanan taht kavgaları neticesinde biz Uygur, Karluk ve Basmil saldırıları neticesinde bu devletin, Kutlukların yıkıldığını biliyoruz ki hemen bulunan bölgede yeni bir büyük Türk medeniyeti doğacaktır. Bu medeniyet de bizim için Uygurlardır diyebiliriz. Ve tabii ki Uygurların kurucusu bizim için Kutluk Bilge Kül Kağan'dır. Çok dikkat et çünkü Orta Asya'da bulunan ilk Müslüman, Türk Müslüman temsilcileri olan Karahanlıların burada e, kurucusuyla çok karışır. Karahanlıların kurucusu bizim için kimdir? Kül Bilge Kadir Han'dır. Kül Bilge Kadir Han'la Kutluk Bilge Kül Kağan'ı öğrencilerimiz karıştırmaktadır. Lütfen karıştırmamanız için dikkat edin derim. Kutluk Bilge Kül Kağan Uygurlar Devleti'nin kurucusudur. Ve bu Uygurlar Devleti Ötüken'de kurulmuş olsa da diğer Türk devletlerine nazaran bir değişiklik yapacaklardır. Bu değişiklik de başkent değişikliği olacaktır. Devletin başkentini Ötüken'den Ordu Balık olarak bildiğimiz Karabalasagun bölgesine taşıyacaklardır ki Uygurların merkezi neresi olarak bilinir? Karabalasagun olarak bilinir. Yine bizim için Bögü Kağan dönemine geldiğim zaman Bögü Kağan döneminde Uygurlarla ilgili şunu söyleyebiliriz. Bögü Kağan döneminde radikal bir şekilde din değiştiren Türk devleti Uygurlar olmuştur. Ve bizim için Maniheizm dinine geçiş sağlanmıştır. Yapmış olduğu bir sefer neticesinde Mani rahipleriyle rastlayacaktır, tesadüf edecektir. Ve burada Mani dininin öğretilerini kendisinden öğrenip kendisi öncelikle Bögü Kağan Mani dinine inanacaktır. Daha sonra da radikal bir şekilde dediğime göre Uygurlar topluluklar halinde bizim için Maniheizm dininin mensupları olacaklardır ki Maniheizm dini Uygurlarda hem olumlu hem de olumsuz sonuçlar doğurmuştur. Olumsuz sonuçlar nedir hocam? Olumsuz sonuçları et yemeyi yasaklamıştır, savaş yapmayı yasaklamıştır. Bu da Uygurları hareketsiz bir toplum yapısına sahip olmalarına sebep olmuştur. Ama olumlu olarak da onları yerleşik yaşama geçirmiş ve sanat ve bilim alanlarında ileri gitmelerine, önemli faaliyetler göstermelerine sebep olmuştur. Ve biz Uygurlarda en parlak dönem için Moyençur dönemi diyebiliriz ki Moyençur dönemi bizim için sekizinci yüzyıla denk geliyor. sekizinci yüzyılda yaşanmış en önemli siyasi gelişmelerden bir tanesi yedi yüz elli bir Talas Savaşı'dır. Yani Abbasilerle yapmış, Abbasilerle Çinlerin yapmış olduğu Talas Savaşı'nda biz şunu görüyoruz. Türkler İslamiyet'le tanışmıştır. Türklerin İslamiyet'le tanıştığı, o Karlukların İslamiyet'le tanıştığı dönemdeki Uygur hükümdarı Moyençur'dur. Yani aynı döneme denk gelmiştir diyebiliriz. Tabii ki Uygurların yapmış oldukları ilkler vardır değil mi? Bu ilkler nelerdir hocam? Yerleşik yaşama geçtiklerini biliyorum ben. Neyin etkisiyle? Mani dininin etkisiyle geçmişlerdir. Nitekim vakıf teşkilatının ilk defa oluşturduklarını, ilk defa kağıt para, çav olarak bildiğimiz kağıt parayı bastırdıklarını, hareketli matbaa içinden getirdiklerini. Ne demek istiyorum hareketli matbaadan? Hocam normal bizim bugünkü matbaalar gibi değil. Hareketli matbaa yani böyle kalıp şeklinde harfler vardır. Kalıp şeklindeki harflerin basılmasıyla birlikte kağıtlara bir eser ortaya koyuyorlar. Bu da hareketli matbaa ifadeleri kullanılıyor bununla ilgili olarak. Nitekim bizim için Uygur alfabesi oluşturulmuştur bu dönemde. Tabii ki çiçek aşısını, akupunktur aşılarını bulmuşlardır. Yine baktığımız zaman örgün eğitim faaliyetlerinde bulunmuşlardır. Hocam örgün eğitim faaliyeti ne demektir? Örgün eğitim faaliyeti disiplinli eğitimden bahsediyorum. Yani bugün bizim okullarımızda yapılan, işte zilin çalmasıyla birlikte teneffüse çıkılan, zilin çalmasıyla birlikte işte derse girilen, kırk dakika olan, işte belli bir eğitim dönemi olan sistemli bir şekilde yapılan derslere biz örgün eğitim diyoruz ki Uygurlar döneminde örgün eğitim faaliyetlerine geçilmiştir. Tabii ki eğitim faaliyetlerinin yoğunlukta olduğu, nitekim matbaanın bulunduğu bir toplumda biz kütüphanelerin ilk kez oluşturulduğunu söyleyebiliriz ki, nitekim din değiştiren bir toplumda yeni bir e, inanç şekli vardır, yeni bir tapınma şekli vardır. Bu yüzden Maniheizm dini diyor ki öyle dağda bayırda bana tapınamazsın, tapınaklar inşa etmen gerekmektedir. Tapınakların inşa edilmesi ve tapınakların etrafına evlerin kurulmasıyla birlikte bu balık adı verdikleri şehirleri oluşturacaklar. Mimari değişiyor hocam. Tapınak, yerleşik yaşama geçmiş mimari eserleri, nitekim sanat alanında yapmış oldukları artık taşınmaz sanat eserlerinin yapılmaya başladığını görüyorum. Fresk adı verilen duvar kağıtlarının yapıldığını, yine çiliciliğin, vitrayın, orta oyunu dediğimiz faaliyetlerin bu dönemde olduğunu, orta oyunu yani Türk tiyatrosunun temeli olarak kabul edilir hocam. Nitekim bu dönemde tabii ki basılan bazı kitapları görüyorum. Uygurlar döneminde bizim için üç tane kitap basılıyor. Bu kitaplar Irk Bitik, Altın Yaruk ve Sekiz Yükmek'tir. Irk Bitik adlı kitapta biz Maniheizm dininin anlatıldığını, Sekiz Yükmek ve Altın Yaruk kitaplarındaysa Budizm dininin anlatıldığını söyleyebiliriz hocalarım. Ve tabii ki Uygurlara baktığım zaman yine ben neyi görüyorum hocam başka? Biz az önce burada Vezir Tonyukuk'tan bahsettik. Vezir Tonyukuk için dedik ki Kutlukların önemli ikinci adamıdır, vezirdir dedik. Uygurlar döneminde de dikkat et, Kutlu adında önemli bir ikinci adam, önemli bir vezir bulunmaktadır diyebiliriz. Ve bizim için bu dönem bu şekilde kapanacaktır. Uygurlar da Kırgız saldırıları neticesinde yıkılmıştır diyebilirim. Kırgızların saldırıları sonucunda yıkılan Uygurlar yerine tabii ki Kırgızlar Devleti kurulacaktır. Kırgızlar hangi özellikleriyle biliniyor bizim için? Kırgızlar şununla biliniyor. Manas Destanı, Yenisey kitabeleri ve tabii ki olimpiyat oyunlarıyla bilinmektedir. Hocam Manas Destanı günümüzde halen yazılmaya devam eden canlı destan niteliğindedir. Günümüzde halen de yazılmaya devam ediyorsa otomatikmen en uzun destandır diyebilir miyim? Evet. Hem en uzun destan olma özelliğini taşır hem de canlı bir destan olma özelliğini taşır. Yani günümüzde hala yazılmaya devam etmektedir. Hocam Yenisey yazıtları. Yenisey yazıtları çok eskidir. Orhun yazıtlarından da eskidir. E hocam sen az önce dedin ki Türk yazılı işte Türk edebiyatının ve tarihinin ilk yazı eserleri Orhun e, e, abideleridir dedin. Ne, bu Yenisey yazıtları ne oldu? Ya Yenisey yazıtları biraz farklı arkadaşlar. Şimdi Orhun abidelerinin ben şöyle dikilmiş abideler olduğunu ve düzenli yazıların bulunduğunu biliyorum üzerlerinde. Yani adamın ne yazdığı bir dönem okunmuş, cümleler kurmuş, bahsetmiş, siyasetname özelliği taşıyor, bahsedeceğim ileride bunlardan. Ama bizim için Yenisey yazıtlar arkadaşlar şöyle şöyle taşlara yazmışlar. Ne yazmış adam taşa? Adam taşa demiş ki Günay, Mehmet, işte efendime söyleyeyim e, gitti, attı, tuttu, düzenli bir şey yazmamışlar Yenisey'de. Çoğu da zaten okunamıyor. O yüzden bir edebi eser niteliği taşımaz Yenisey kitabeleri bizim için. Ama tabii ki Orhun abideleri direkt olarak Türk tarihinin ve edebiyatının ilk yazılı eserleridir. Çok meşhur bir siyasetnamedir. İlk siyasetnamedir diyebiliriz. Kırgızlarla ilgili olimpiyat oyunları düzenlediklerini biliyoruz. Hocam ne olimpiyat oyunu? Şimdi olimpiyat oyunları dedim mi akla hemen Yunanlar geliyor. Ama Yunanların yapmış olduğu milletler arası değildir. Kırgızlar dünya tarihinde ilk kez milletler arası olimpiyatları yapmışlardır. Ama Yunanların yaptığı Yunanların yaptığı kendi şehir devletlerinin içerisinde yapmıştır. İşte efendim kimlerin? Atinalıların katıldığı, Spartalıların katıldığı, Truvalıların katıldığı. E bunların hepsi Yunan. Ama Kırgızlar milletler arası yapmıştır diyebiliriz olimpiyatları. Evet. Geçiyorum Karluklara. Karluklar İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyudur bizim için. Çok kısa bir süreliğine devlet kurmuşlardır ama dediğim gibi nelerdir bunlar? Boylardır hocam. Karluklar dönemiyle ilgili şunu söyleyebiliriz. Az önce söylediğim gibi yedi yüz elli bir yılında Talas Savaşı meydana geldi. Talas Savaşı döneminde Çinlilere karşı Abbasilerle ittifak yaptılar ve boy halinde Müslüman oldular. İlk Müslüman Türk boyu dedim mi tartışmasız bir şekilde Karluklar ifadesini kullanabilirim.
Ama bizim için ilk Müslüman Türk devleti ile ilgili aynı şeyleri konuşamam ben. Niye? Çünkü ilk Müslüman Türk devleti ile ilgili biz İdil Bulgarları diyoruz. Orta Asya'da derse Karahanlar diyoruz. Ve zaten Karahanlar dediğimizin devletinde temelini Karluklar oluşturacaktır diyebilirim hocalarım. Hatta şuradan gösterelim. Evet, e, Kırgızlarla Karlukların bir ortak özelliği vardır. O da şudur. Kırgızlar ile Karlukların ortak özelliği hocam Moğollar. Ne, ne diyorsun hocam? Şunu diyorum. Moğollara tabi olan ilk Türk topluluğu bizim için Kırgızlardır. Ama Moğollara tabi olan ilk Müslüman Türk topluluğu Karluklardır ifadelerini yine kullanabilirim. İkisinin bizim için ortak özelliğidir. Birinde İslamiyet var, diğerinde de yoktur. Tekrar ediyorum. Moğollara tabi olan, Moğollara itaat eden ilk Türk topluluğu Kırgızlar. Moğollara itaat eden ilk Müslüman Türk topluluğu da Karluklar olacaktır ve kendileri Karahanlı Devleti'nin oluşumunda Karluk, Yağma, Çiğil, Tusi gibi boylarla bir araya gelerek etkili olacaklardır. Ve geçiyorum Türgişlere. Evet, Uçele dediğimiz bir adam tarafından kuruluyor hocam. Uçele diye bildiğimiz kişi sen konu anlatım derslerinden ne olarak biliyorsun? Baga Tarkan olarak biliyorsun. Baga Tarkan dediğimiz Türgiş hükümdarı kendi adına para bastıran ilk Türk hükümdarıdır. Dikkat! Sulu Kağan döneminde ise Türgişler Emevilerle mücadele etmiş ve Müslümanların Orta Asya'ya geçmesini, İslamiyet'in Orta Asya bölgesinde yayılmasını bir dönem engellemişlerdir diyebiliriz Türgişlerle ilgili olarak. Yine Akunlar. Akunlarla ilgili az önce biz konuştuk. Göktürklerle Sasanilerin yapmış olduğu işbirliği neticesinde yıkılmışlardı. Ama şöyle bir bahsetmemiz gerekirse Asya Hunlarının devamı niteliğinde olduğunu biliyorum ben Akunların. Yine Akunlarla ilgili olarak ne konuşabilirim hocam? Afganistan'a hakimiyet kurmuş ilk Türk devletidir. Yine Afganistan bölgesinde hakimiyet kurdukları dönemde Sasanilerin içerisinde Mazdek isyanı olarak bilinen bir isyan çıkıyor. Ne hocam bu Mazdek isyanı? Aslında Mazdek isyanı biraz sosyalizme benziyor. Diyorlar ki insanlar arasında kötülüğe sebep olan şey kadın ve servettir. Kadın ve servet bütün insanlar tarafından ortak olarak kullanılırsa bu e, kötülüklerin hiçbiri artık dünyada bulunmaz, yok olur gider diyorlar. Tabii ki Sasan devletinin içerisinde çıkmış olan Mazdek isyanında Sasaniler Akunlardan yardım istemiş ve Akunların yardımı neticesinde Mazdek isyanı bastırılmıştır. Sasanilerle dönem dönem iyi, dönem dönem kötü ilişkileri de vardır. Ama biz ne olduğunu biliyoruz? Kutluklar ve bizim için Bizansların yapmış olduğu, düzeltiyorum Kutluklar değil, e, Köktürkler ve Bizansların yapmış olduğu işbirliği neticesinde yıkılan Türk devletidir diyebilirim. Bir başka Türk devleti bizim için kimmiş? Burada Tabgaçlar. Hocam Tabgaç ne demek? Tabgaç Ulu, değerli anlamına geliyor. Nitekim Budizmin aslında en yaygın olarak görülmüş olduğu Türk devletlerinden bir tanesi Tabgaçlardır ki bir ara Tabgaç Hakan'ın biz yani bütün e, Budist e, rahiplerle birlikte yatıp kalktığını, bütün Budist rahiplerin dediklerinin dışına çıkmadığını, Budizm'den dolayı kafayı yediğini söyleyebiliriz. Kısaca bir şekilde şunu söyleyebiliriz Türgişlerle ilgili, Tabgaçlarla ilgili olarak ulu, değerli anlamına gelmektedir. Nitekim Budizmin en yaygın olduğu Türk devletlerinden bir tanesidir Tabgaçlar ve Başkırtlar. Hocam Başkırtlarla ilgili biz günümüzde aslında konuşabiliriz. Çağdaş Türk ve dünya tarihi konularından bir tanesidir. Bizim için şurayı Rusya olarak kabul edersek biz Rusya'nın içerisinde yaşayan bir Başkırt topluluğu vardır. Ve bu Başkırtlar günümüzde Rusya Federasyonu'nun içerisinde federatif bir cumhuriyettir. Yani özerk yapıdalardır. Başkırtlarla ilgili bilmem gereken en önemli kişi Ahmet Zeki Velidi Togan'dır. Ordinarius Profesör Doktor. Bizim için Çağdaş Türk Dünya Tarihi konularımın içerisinde yer alacaktır. S S C B içerisindeki Müslüman Türk toplumlarının bağımsızlık mücadelelerinde önemli bir kişidir Ahmet Zeki Velidi Togan. İlerleyen çağdaş derslerimde bahsedeceğim. Daha sonra Türkiye'ye gelecektir ve Türkiye'de İstanbul Üniversitesi'nde büyük çalışmalar yapacaktır. Kendisi Başkırt Türklerindendir. Başkırtlar tabii ki on yedi ve on sekizinci yüzyıllarda Ruslara karşı başkaldırılar gerçekleşmiştir. Ee, ve günümüzde de özerk yapıda Başkurdistan dediğimiz bir bölge olarak yaşamlarını sürdürmektelerdir. Ve geliyorum hocam bir başka Türk topluluğu olan Oğuzlara. Evet, aslında Uzlar'da bahsetmiştim Oğuzları. Nitekim dedik ki Oğuz'un Müslüman olanına Türkmen, Hristiyan olanına Uz denir demiştik. Nitekim Oğuz dediğimiz topluluk biziz hocam. Ve biz dokuzuncu ve onuncu yüzyılda kurmuş olduğumuz bir devlet vardır. Oğuz Yabgu Devleti. Bu Oğuz Yabgu Devleti'nin biz iki tane e, kola ayrıldığını, bu koldan da yirmi dört boy halinde yaşadığımızı biliyoruz ki tabii ki Kınıklardan, Kınık boyundan Selçuklu, Anadolu Selçuklu ve Büyük Selçuklu gibi büyük devletlerin kurulduğunu, Kayı boyundan ise Osmanlı Devleti ve günümüz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurulduğunu, yani Oğuzlar diye kastettiğimiz topluluğun bizler olduğunu söyleyebiliriz. Tabii döneminde kurmuş oldukları devlet Oğuz Yabgu Devleti'dir hocam. Oğuz Yabgu Devleti'nin içerisinden yirmi dört tane boy şeklinde yaşamışlardır. Kınık ve Kayı boyları da Oğuz Yabgu Devleti'nin boylarından iki tanesidir diyebiliriz. Kimekler. Kimekler kimlerdir hocam? Kimekler ee, yaşamış bir Türk topluluğu, küçük bir Türk topluluğudur. Yöneticilerine Tutuk, Yabgu gibi ünvanlar vermişlerdir. Günümüzdeki Özbeklerin, Kazakların ve Balkar Türklerinin atalarıdır diyebiliriz. Ve İslamiyet öncesi Türk tarihinin siyasi kısmı bizim için bitti. Bir sonraki videomuzda artık neyi konuşacağız? İslamiyet öncesi Türk devletlerinin kültür ve medeniyetini konuşacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.